Yerin derinliklerinden güneşi çıkaran madencilerimizin hayattaki en büyük motivasyon kaynaklarının evlatları olduklarını biliyoruz. Onlar evlatları için karanlığı aydınlığa çeviriyorlar. Biz de bu babalar gününde emektar madencilerimize minnetimizi bir miktar gösterebilmek için bir şeyler yapmak istedik. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımızın ev sahipliğinde bir organizasyona imza atıyoruz. Bugün mutfağa giriyoruz ve onlar için harika bir babalar günü yemeği hazırlıyoruz.
Babam da madenci, babamdan önce dedem madenci, amcalarımız madenci.
Çalışırken kendimden çok onu böyle gözetliyormuşum gibi geliyor.
Baba olursun. Farklı bir duygu. Güzel bir duygu.
E, önceden bendim, sonradan biz olduk. Biz olabilmek çok güzel bir şey.
Yani anlatılacak gibi değil. Bunun mutlaka yaşanması gerekiyor. Rabbim arayan herkese çocuğunu nasip etsin inşallah diyorum.
Ben baba olduktan sonra babamı daha iyi anladım.
Yani çok güzel yani. Tatmak lazım, yaşamak lazım yani.
Hani onu hissedebilmek, onu yaşayabilmek. O, o çocuklarına baktığın zaman o aldığın nefes bile çok farklı. Çok güzel. O gülen bir çift yüzü görmek. O sana güvenen insanlarla akşam veya sabah işe gelirken, vedalaşırken onların o yüzündeki baba hayırlı işler, Allah'a emanet ol deyişleri. Seni her gün böyle işe gö- gönderişleri, uğurlayışları. Döndüğünde o yüzlerindeki o ne, ne, ne mutlu babam sağ salim geldi. İşte beraberiz. Beraber o çayı, o çorbayı beraber paylaşıyoruz. Aynı tastan çorbamızı, yemeğimizi yiyoruz. O mutluluk, o güzel hiçbir şey paylaşılamaz. Herkesin işte dedim ya hani demin anlatılmaz yaşanır diye. Biz onu şu an anlatmıyoruz, yaşıyoruz.
Çocukken babamın ileride baba olunca anlarsın oğlum dediği her şeyi evladıma bakınca çok daha iyi anlıyorum. Madenciler bu ülkede evlerine en helal rızkı götüren meslek gruplarının başında geliyor. Bugün burada bir şef olarak değil, bir baba olarak bulunuyorum. Bugün madenci babalarımızı bir nebze de olsa mutlu edebilmek için mutfaktayız. Ben ve ekibim onlara çok güzel bir yemek hazırlayacağız. Hazırsanız başlayalım. Çocuklar, salatanın durumu nedir?
Hazırlanıyor şef.
Burak, humusun durumu nedir?
Baharatı bekliyor şef. Bitmek üzere şef. Son tatlandırmayı yapıyorum.
Arkadaşlar bakın, bugün büyük gün. Her şeyi yetiştirmemiz lazım. Bugün bizim için çok önemli. Anlaşıldı mı?
İyi ki öyle bir babanın evladı olmuşum. İyi ki böyle bir evlatlarım var. Herkesin babalar gününü en içten dileklerimle kutlarım. Herkese bu duyguyu yaşamayı ve yaşatmayı inşallah Allah-u Teala hepimize nasip eder.
Herkesin babalar günü kutlu olsun. Çok değerli bir şey, çok kıymetli bir şey. İnşallah benim yaşlarım yani diğer baba olmayanlara da nasip olur.
Şehit aileleri ve Soma'da kaybettiğimiz madenci arkadaşlarımız. Önce onların babalar gününü kutluyorum. Daha sonra kendi ailemizin ve Türkiye'deki tüm babaların babalar günü kutlu olsun diyorum.
Ben bütün babaların babalar gününü kutluyorum.
Ben de bütün babaların babalar gününü kutluyorum. Olmayan herkese Allah nasip etsin.
Öncelikle hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. Bizim için burada olmanız çok değerli. Babalar Günü'nde size yemek yapıyor olmak benim için ayrı bir gurur ve mutluluk. Ben de bir babayım. Ee, o yüzden hani sizin kadar zor bir iş yapmıyorum. Yaptığımız işin her elbette ki belirli zorlukları var. Ben daha önce Soma'da da bulunmuştum. Soma'da da madene inmiştim. Ee, çok değerli ve çok zor bir göreviniz var. O yüzden size yemek yaptığım için çok mutlu ve çok gururluyum. Buradan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımıza ve T K İ'ye çok teşekkür ederiz. Bize çok güzel bir ev sahipliği yaptınız. Burası sizin eviniz, biz size misafir olduk. Ee, Babalar Gününüz kutlu olsun, iyi ki varsınız.